Merhaba arkadaşlar. Otobüs simülatör oyunumuzda yeni otobüsümüz Neoplan. Bunun tanıtımını yapıyoruz. Neoplan otobüsümüzü aldık. Bütün özelleştirmeleri yaptık. Multimedya, Bluetooth, Wi-Fi bütün özelliklerini açtık. Rengini turuncu yaptık. Adıyaman Eymen Turizm olarak ismini, lastiklerini ve jantlarını değiştirdik. Plakasını 02 Eymen 02 olarak belirledik. Bu otobüsümüz oldukça şık görünümlü. Lastikleriyle, koltuk döşemeleriyle bayağı şık görünüme sahip oldu. Daha özellikle otobüsler istiyorsanız bunu yorumlarda ve hangi otobüsleri istediğinizi ve hangi şehirleri istediğinizi yorumlarda belirterek açmamızı sağlayabilirsiniz. Rengini değiştirmemi istiyorsanız, koltuk renklerini değiştirmemi istiyorsanız, lastikleri ve jantları değiştirmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirterek yardımcı olabilirsiniz. Otobüsümüz gayet şık, güzel. Firmamızın adı, şirketimizin adı 02 Adıyaman Eymen Turizm. Gayet şık, hoş, ince, narin bir otobüs. Tabii bunun yanında 4 otobüsümüz daha var. Birincisi oyunun kendi verdiği otobüs. Diğer 3 tane de kendi paramızla aldığımız otobüslerimiz. LED yazılarını aldık. Üst LED ve alt LED olarak yazı geçmekte. Farlarımız xenon, gayet güzel farlar. Daha da istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirterek yardımcı olabilirsiniz. Yardımcı olursanız da çok sevinirim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Birazdan seferimize başlayacağız. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler.